İşte normal hani WhatsApp var ya.
Biliyorum oğlum, Discord'da konuşuyorsun.
Ha, onun daha iyisi.
Oğlum tırpan tırpan kanka biliyorsun değil mi, bir kazma var tırpan diye.
Benim ar-
Eski zamanlarda bin iki yüz V-Bucks'tı değil mi?
Hı hı.
bin iki yüz papel.
Evet.
Şimdi sekiz yüz papel oldu.
Tamam. Gene benim param yetmiyor.
Yani benim de yetmiyor. yedi yüz papelim var.
Benim de.
<laughs> Ay dayı.
Zaten papelim olsa da onu almam ya.
Ya almam kanka, Battle Pass'a bakarım ama benim kardeşim var. Onun şey talep şeyi geldi kanka, biliyorsun ya. Talep gönder. Sen sen talep gönderir hepsini sa- sattın mı?
E, ge- Hı hı.
Hepsini. Kanka canlı yayına gitsene.
Geldim geldim canlı yayındayım.
Şu an girdin mi?
Hı hı.
Bak kanka bak, tal sen bu ta ifade taleplerini kullandın mı?
Kullanmadım ya. Ben ş-
Şunları, şunlar. Şunlar kanka.
bir dakika ben Fortnite'in güncellemesine baktım. Az kalmış.
Tamam ya da ben bir maça. Ya yeni taarruz şeyi geldi bak, yeni taarruz tüfeği bir de af makineli geldi. Hani kim oy verirsen o gelecek.
Hmm.
Ya da şöyle.
Ben sesi kapatıyorum, yankı yapıyor sende.
Oğlum. Ne canlı yayında mı sesi kapatacaksın?
Ha.
Kapat kanka, canlı yayında sesi kapat.
Aynen sesi kapat.
Sadece yani şey yap, izle yani. Yasin. Oğlum sen komple çıktın lan.
Ha.
Kanka niye çıktın live'tan?
Yok çıkmadım.
Sıfır izleyici. Skinlerimi görüyor musun kanka? Bayağı skin var ya.
Evet.
Hangi skin'i giyeyim seçsene. Sen karar ver.
Fark etmez ya.
Seç ya, bir tane seç. İçinden geleni seç.
Deadpool giy.
Neredesin? Deadpool. Ha. Kırmızı mı gri hali mi?
O üstteydi kanka.
Deadpool bu değil mi ya?
Yok kanka bak sağda.
Deadpool kırmızı değil mi oğlum?
Aynen.
E onu seçtim işte.
Evet.
Kırmızı mı hali gri, bence gri hali ya.
Aynen gri.
Şöyle gol sofasına koyayım elisine var ya. Uf. Öyle. Sırt çanta bir dakika. Sırt çanta.
Şu olmaz ya, çöp olur. Şu iyi.
Ben sesi kapatıyorum. Yankı yapıyor. Ben yayındayım. Şimdi seni izliyorum.
Tamam yani kanka sesi kapat yayının. Tamam mı? Komple sesi kapat yani beni duyma. Bilmiyor.
Hı hı.
Duyuyor musun beni Yasin?
Duyuyorum.
Tamam. Sevdiğin nere?
Hı hı. Duyuyorum.
Kanka senin adın Sevdiye mi Allah aşkına ya? Ablamın adımı çağırdım.
Ne?
<laughs> Diyorum ablamı çağırdım Sevdiye, ablamın adı Sevdiye.
Ne?
Hani seni sana söylemedim.
Bu benim hesap değil ki ya.
Kimin hesap?
Ablamın.
Yani kız kardeşim var yani. Senden büyük mü?
Hı. Evet.
<laughs> Kaç yaşına?
Maalesef. on beş.
Oo, sen kaç yaşındasın dedin?
on iki.
Ay, ay ya ben iki ay sonra on dörde gireceğim. Ya benim iki tane ayarlarım var. Bir bunları kullanıyorum. Bakacağım nasıl oynayacağım. Üf, oyun, kötü oynarsam yaparım. Kanka biraz pingim var. Sağ üstte gösteriyor.
Hı hı.
Sağ üst mü? Sağ, sağ üst mü bilmiyorum. Baya. Giren bilsin baba. Ah. Sana. Ya lütüm çöp ya. Ya bit. Babuş.
Şöyle. Dur bir dakika. Dur.
Oğlum insan olduğunu kanıtla diyor.
Yapık.
Yok ben robotum.
Kim diyor?
İşte Discord'u şey yapıyorum şimdi, diyor ki insan olduğunu doğrula.
<laughs> Yok kardeşim, robotum ama.
Benimki demirden.
<laughs> Robotlar kanka Discord'da giriyor mu amık ya?
İşte manyaklık.
<laughs> Yani bazı robotlar evet kanka giriyor. <laughs> Şey de kanka izliyor.
Aa,
<laughs> Johnny Sins. <laughs>
Johnny Sins'in robotu.
Metal fışlıyor kanka. <laughs>
<laughs>
Ekranım küçük ya. Canlı yayın açtım, ekranım küçük oldu. Kötü oynuyorum ekranım küçük olduğunda. Bir de ısınık değilim. Ya konsoldan oynuyorum, konsoldan iyi oynuyorum ya. Mehmet gibi değil, öyle tak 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 açıyor falan. Öyle değil mi kanka?
Aynen.
Hani konsoldan oynamak daha güzel. Nasıl vuramadım ya onu ben?
Ya, sallama. Oluştur lan hesabı.
Oluştur lan, ben robot değilim arkadaşlar.
Olmuyor ya.
Adam beni robot sanıyor ya.
Vay doğrula işte ya.
Reis doğrula.
Ne yapayım, ekran orta parmak mı çekeyim, insan mı işte ya?
Diablo. Just sikerim beni ha yavşak. Hop bir dead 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 dead. Professional gamer Ömer İbrahimov.
Kabul etmiyor, ne yapacağım ya?
Ya kanka doğru dediği şeyleri yap olacak ya. Mal Discord amına koyayım.
Yapıyor.
Seni robot sanıyor ya. Sen robot değilsin, sen adamın dibisin. Hadi bakayım. Anladın mı sen?
Restart.
Sen adamın adamın dibisin. Robot değilsin. Mehmet gibi e, kardan adam değilsin. <laughs>
Kardan adamdan adam olur, Mehmet'ten adam olmaz.
İyi dedin ha.
İyi dedim babam. Oğlum.
Hemen bir tane çocuk için sattı bizi orada.
Aynen ha. <laughs> Hesabımız gidiyordu.
Hı.
Harbi ben olmazsam kanka hesabımız uçuyordu ha.
Aynen.
Hani sen bana ilkin orada arkadaşlık isteği gönderdin.
Hı.
S M G mi alsam, A P mi alsam, S M G A P mi?
Ya klonu
A P.
ben şifremi unuttum.
Ayda. Ne diyorsun dayı? Dayı ne diyorsun dayı?
Dayı ne diyorsun?
Dayı ne diyorsun amına koyayım? Canlı yayında ban yiyeceğiz amına koyayım. <laughs>
Canlı yayında ban yememiz yok mu?
Var. Oğlum hesabım kapanır ya, yapma ya. Çok da abonem var Allah Allah. bir milyon nokta sıfır.
Hı. Şimdi ben abone de olacağım. dört abone olacak.
<laughs> Abone değil misin lan sen?
Bekle bir bakayım abone miyim değil miyim? Dur şu yayını kapat ya. Çok yankı yapıyor. Ha oldu. dört abonem var artık.
Adamsın, dört milyon abonem var.
Of.
Şu an izliyor musun beni kanki?
Aynen izliyorum.
Bak bak herkes bana tarıyor, görüyor musun ana avrat?
Hmm. Lan Türkiye nerede?
Yaşasın ırkımız. Ananı.
Yok sanırım. Lan Türkiye yok.
Ne, neden yok ya?
Ne? Aa, şu yukarıda yazma yeri var. Ha. Kanka Türkiye yazıyorum önüme Hindi çıkıyor.
<laughs> Saçma bu Discord ya.
Hmm. Discord'da Hindici galiba. Bak Azerbaycan var. Türkiye yok.
Ne biçim bu şey ya.
Terbiyesiz adam var.
Terbiyesiz adam ya.
Hey oturuyorum arkadaşlar. Hayır.
<laughs>